Sevgili karavan severler, şimdi sizlere Yaşar Bey ve Ayla Hanım'ın karavanını tanıtmak istiyorum. Kendileri el emeğiyle, göz nuruyla yaptıkları karavanları oldukça geniş, ferah. Yani klasik minibüsler gibi değil. Tamamen özgün bir çalışma. Kendileri el emeğiyle yapmışlar. Bakın dolaplar büyük bir minibüs olduğu için oldukça geniş bir mekan. Burada ilk başta televizyonumuz var. Mutfak tezgahımız, yani bir evdeki mutfak tezgahı kadar diyebilirim. Rahat bir tezgah var. Altında dolapları, ona keza bol dolap var altta da. Bolca depolama alanları var altta. Üstte de öyle. Komple upuzun boydan boya dolaplar var. Yine çiftli ocak tercih edilmiş ocak olarak. Evyemiz yuvarlak. Hareketli bataryamız, istediğimiz şekilde hareket edebilen ve en orijinal bölüm. Çok güzel. Kış aylarında o eski not, nostaljik sobayı buraya çok güzel bir şekilde monte etmişler.
Bir de geri dönüşü var.
Çok güzel odun yakıyorlar. Kendilerine misafir de olduk. Üstünde çay demliyorlar. Şu üstündeki kısımda fırın gibi kullanıp her şeyi pişirebiliyorlar. Kuzine gibi. Soba çok güzel ve çok işe yarıyor.
Kedi maması önemli. Her arabada kedi maması var.
Burada elektrik sisteminin kontrol panelleri var.
En azından hayvansever olduğumuz belli olsun.
Aracın üstü oldukça büyük olduğu için aracın üstünde üç yüz yirmilik üç tane panel var. Ayrıca iki tane iki yüzlük jel aküsü var.
Sistem çalışıyor mu?
Oldukça kuvvetli bir enerji sistemleri var. Yani herkese trafo gibi dağıtabilirler diyebilirim. O kadar bol enerjileri var.
Değil mi?
Oturma alanları çok güzel, geniş, ferah. Şöyle geniş açıdan çekeyim size.
İşte ya komple
Yani
Tam ortasından bir tane akıllı vida sal bunun abi.
çok güzel, geniş bir oturma alanı var. İleriye doğru gittiğimizde büyük boy buzdolapları, Kullanışlı. Burada çift kapılı giysi dolapları var. Ayrıca yatağın alt tarafındaki kapağı açtığın zaman orada ayrıca depolamak için kiler gibi kullandıkları bir bölüm var şurada. Kapak açılıyor ve kiler olarak orada erzaklarını depoluyorlar. Ve gene yatak odasını isterseniz ayırıp böyle üst kapağı da kapattığınız zaman tamamen ön taraftan bağımsız kapalı bir yatak odası olmuş oluyor. Ayrıca burada banyoları var. Banyoları da gene ferah, oldukça güzel, geniş yani. Her şeyleri yerli yerinde. Kullanışlı bir banyo. Böyle geldiğimiz zaman normalde küçük minibüslerde on yedi metreküp, on sekiz metreküp minibüslerde bu kadar geniş bir alan enine olmuyor tabi. Orada yatakları enine olmasına rağmen yani iki metre yatak uzunluğu var. Enine de bir seksen falan zannedersem oldukça geniş. Yani normal evinizin yatağındaki gibi büyük bir yatak odası bölümü var. E tabi bu neyin? Büyük minibüsün avantajları. Gördüğünüz gibi sıcak soğuk su tesisatları var. Gazlı ocakları var. Olması gereken her şey fazlasıyla var. Çok güzel yapılmış. Güzel bir karavan. Geniş bir karavan yapmak isteyen, minibüs alıp da kendisi yapmak veya yaptırmak isteyenler için fikir oluşturabilecek bir alternatif. Çok güzel, kullanışlı. Önde gene ayrıca oturma alanı var. Burada ikili koltuğumuz var. Ayrıca bu tarafta şoför koltuğu, yani iki artı bir olarak dizayn edilmiş ön tarafı da. Bu şekilde harika bir karavan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabada o kadar çok depolama alanı var ki bakın. Kuru erzaklar, yani alet edevat çantaları, şeyleri, hortumları, aklınıza gelebilecek her şey konabiliyor.
Şey, su, ufak su deposu.
Ve su deposu da, yani su depoları burada ikisi de. Hem atık su deposu hem temiz su depoları. Yani kullanım alanı çok fazla. Depolama alanı çok fazla. Arabayı şöyle çekeyim. Çok güzel bir manzara resmi var. Kendileri henüz karavanlarına isim koymamışlar ama ben kendilerine dedim ki bu kırmızı arabanın adı olsa olsa ateş parçası olur. Bence adını ateş parçası koyun dedim. Bilmiyorum, ileride isim koyarlarsa belki fikir annesi olabiliriz. Ayla Hanım, çok güzel bir karavanınız var. Güle güle kullanın.
Rabbim emek eden, heves eden herkese nasip etsin.
Amin cümlemize, herkese inşallah.
Yani güzel vakit geçiyor. Farklı ortam, farklı insanlar. Güzel.
Karavan ortamı çok güzel zaten.
Çok güzel, çok güzel.
Arkadaşlık çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Yeni dostlar ediniyoruz. Çok güzel arkadaş ortamları oluyor. Tıpkı burada olduğu gibi böyle grup bir şekilde bayağı büyük bir grup olarak hep beraber vakit geçiriyoruz.
Evet, güzel vakit geçiyor. Eğlenceli.
Yaşar Bey, temiz su deponuz kaç litrelik?
üç yüz litrelik temiz su depomuz, hidroforumuz. Ondan sonra
O ka- kaçlık hidrofor?
o e, bin dört yüzlük. Ya biraz büyük hidrofor.
Evet.
E, iki yüz iki yüz dört yüzlük akülerimiz monte ettik.
Akülerinizi buraya monte edilmiş.
Akıllı invertör üç binlik.
Çok güzel.
İşte uzatma kablolarımız. Dışarıdan elektrik alma aparatımız.
Yani olması gereken her şey en üst seviyede var.
iki yüz yirmi. Bu da merdivenimizin ikinci aparatı.
Evet. Arka bagaj böyle. Yani bu kadar çok şey var ve hala çok boşluk var.
Boşluk. Zaten burayı da kapatacağım, üzerine farklı bir şeyler koyacağım, kullanacağım.
Evet.
Yani tekrar depolama alanı, gene burayı, burayı depolama alanı kullanacağım.
Orada gene depolama alanı olarak kullanırsınız. Evet.
İşte izolasyon yaptım ki soğuk almasın diye.
Evet, çok güzel.
Durumumuz böyle. Merdivenimizin yarısı burada. Yarısı oraya yaptım.
Evet.
Bunların hepsi tamamı kendi el emeğim.
Evet, çok güzel. İçini de çektik. İçi de el emeği çok güzel olmuş. Bu tarafa da bakalım. Bu yana da.
Tamam.
Yani o kadar çok depolama alanı var ki böyle büyük bir karavanla tam zamanlı olarak yaşayabilir insan dışarıda. Ve Yaşar Beyler de aşağı yukarı bir aya yakındır.
İki aydır, iki aydır.
İki ay mı?
İki ay içerisinde bir hafta evde kaldım.
Çok güzel yani. Onlar baya baya, isterseniz kapatmayın, oraya da bakalım.
Tamamen tamamen kömür ve odun yakıyorum arabada.
Evet. Burada da gene depolama alanı var.
Pis su, yüz, yüz litrelik pis su, banyo e, şofbeninin tüpü.
Evet.
Bu da aynı şekilde depolama alanı. Burada var depolama alanı.
Yani şurada da gene bir küçük depolama alanı daha var. Küçük dediğim yani bu kapağa göre küçük diyelim.
Evet.
Burada da var.
Soba borumuz,
Bu da sobamızın baca çıkışı. Ayrıca yukarıda panellerin panellerin yanında bir tane üst bagaj var.
kameralarımız, odunlarımız.
Oraya da istediğiniz pek çok şey koyabilirsiniz. Yani mesela bir küçük Zodiac bot var mesela, onu üstüne oraya atabilirsiniz yolculuk ederken.
Üzerine ben zaten e, açılır kapanır yatak yapmayı düşünüyorum. Onun üzerine şeyle yapıp lambiriyle.
Yani çok çok değişik şekillerde harika değer, değerlendirilebilecek bir üst alan var. Ayrıca gene kamera sistemleri var buralar. Gördüğünüz gibi. Yukarıda antenimiz var. Ve böyle baktığınız zaman da çok güzel bir manzara resmi var arabanın üstünde.
Birisi şofben borusu çıkıntı, şey şofbenin bacası, birisi havalandırmanın bacası, birisi de soba.
Evet.
Üç tane daha şey var.
Üç tane baca var orada. Birisi şofben, birisi havalandırma, birisi de sobanın. Üstte de trafası var diyeyim ben. Üç tane üç yüz yirmilik güneş paneli. Arabanın komple üstünde bayağıca güzel bir elektrik sistemi oluşturulmuş. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin. İyi günlerde, sağlıkla, mutlulukla inşallah. İyi günler.